Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra Sabiha'nın yeni planı Dilan'ı Baran'a karşı zor durumda bırakmak olacak. Ve bunda da başarılı olacak. Fakat Dilan ileriki bölümlerde Sabiha'nın yaptıklarını hepsini Baran'a anlatmaya karar verecek. Ve Sabiha'nın yeni bölümlerdeki planı Dilan'ı Baran'a karşı yalancı duruma düşürmek olacak. Baran'dan habersiz bütün bilgileri Dilan Sabiha'ya gönderecek. Ve Sabiha da yeni bölümlerde Dilan'ı Baran'a hırsız olarak gösterecek. Baran'ın ise en son Dilan'ın çiçeklerini alıp çöpe atmasıyla Dilan Baran karşısında tam bir yıkım geçirecek. Çünkü Baran'ın artık Dilan'a güvenmemesiyle Dilan artık ne yapacağını bilemeyecek. Baran ise en son Ahmet amcayla konuştuktan sonra Dilan Baran'ın sözlerini duyduktan sonra ne yapacağını bilemeyecek ve çok üzülecek. Çünkü Baran Dilan hakkında kötü şeyler konuşmaya başlayacak. Ve ileriki bölümlerde Şiyar'ı öldüren kişinin Kerem olduğu ortaya çıkacak. Çünkü Şiyar'ın Kerem'in hain olduğunu öğrenince bunu Baran'a söylememesi için Kerem Şiyar'ı öldürmüştür. Kerem ise yeni bölümlerde Baran'a tavırlarıyla artık Baran'dan bir şeyler gizlediğini Baran anlamaya başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.